Küçücük yer dersin ama bayağı insan ölmüş yani.
İnsanların da bu kötü alışkanlıkları var Merdan. Nerede olursa olsun ölüyorlar. Şimdi mefta yıkarken düşündüm de oğlum. İş başındayken neler düşündürdün bana ya. Kamil Ertekin kimdi? Hatırlayamadım onu.
Kasaptı.
Onu geç. Şamil neciydi? Hatırlayamadım.
İnşaatta çalışıyordu.
Onu da geç. Sahi sen o kapıyı nasıl açtın ya kilitlediğim zaman?
Çengelli iğneyle.
Çengelli yine kilitli kapı açar mı ya?
Açıyor.
Taceddin abinin çilingir dükkanı yok muydu?
Vardı abi.